Bunu aşmak zorunda mıyız diye. Hayır, böyle bir şey kalmadı. İttifakın toplam oyu %7'yi geçtiği için Yeniden Refah Partisi de barajı aşmış sayılıyor ve Kayseri'de veya herhangi başka bir seçim bölgesinde sadece bir milletvekilini seçtirmeye yetecek oyu almamız halinde isterse başka hiçbir yerde hiçbir oy almamış olalım, yine de o milletvekilini seçtirmiş oluyoruz. Adeta bağımsız adaylarla seçime giriyor gibi. Kayseri'de milletvekili seçilmeye yetecek oyu aldığımız anda otomatik olarak o milletvekilimizi seçtirmiş oluyoruz. İşte bu vesileyle biraz evvel de ifade edildiği gibi İnşallah Allah'ın izniyle 14 Mayıs'ta Milli Görüş'ün 21 sene aradan sonra yeniden meclise taşınmasını sağlayacağız Allah'ın izniyle. Biz meclis dışında Yeniden Refah Partisi olarak çok büyük hayırlara vesile olduk. Kısmen de olsa EYT mağdurlarının mağduriyetinin giderilmesi noktasında, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması noktasında, Ayasofya'nın yeniden cami olarak açılması noktasında, pandemi döneminde ne olduğu belli olmayan aşılardan milletimizin, yavrularımızın, yeni nesillerimizin korunması noktasında, LGBT sapkınlığına karşı uyanık olunması ve mücadele edilmesi noktasında Yeniden Refah Partimizin çok büyük etkisi oldu elhamdülillah. Meclis dışında dahi bu hayırlara vesile olduysak, bu şerlere engel olduysak 14 Mayıs'tan sonra mecliste inşallah Yeniden Refah Partisi olarak çok daha büyük hayırlara vesile olacağız ve çok daha fazla sayıda şerri engelleyeceğiz, fren olacağız Allah'ın izniyle. Şimdi biraz evvel ne dedim? Cumhur İttifakı'nda yer alma sebeplerimizin başında yedili karanlık masaya Türkiye'nin teslim edilmesine vesile olmamak dedim. Nesi karanlıkmış? Şimdi bizzat kendi ağızlarından ifade ettikleri söylemleriyle size yedili masanın ne mana ifade ettiğini anlatmak istiyorum. Ne diyorlar? Diyorlar ki efendim, okul öncesi çağdaki çocuklara Kur'an öğretmek çağ dışılıktır. Taliban zihniyetidir. 4-6 yaş arasındaki çocuklara Kur'an öğretilmesine karşıyız. Bunu engelleyeceğiz.
Yanlış duymadınız. Bunu söyleyen 2023'ün Türkiye'sinde 1000 sene İslam'a bayraktarlık yapmış ecdadın torunlarının olduğu bu ülkede seçime giren yedili masanın söyleminden bahsediyor. 4-6 yaş arasındaki çocuklara Kur'an öğretilmeyecek. Geçtiğimiz günlerde bir CHP milletvekili adayı, şu anda telefonumda videosu mevcut, kendi televizyonlarından bir tanesinde çıkmış konuşuyor. Ne diyor? Diyor ki efendim ben eğer meclise girersem, milletvekili olursam ve CHP de iktidar olursa, Sayın Kılıçdaroğlu da Cumhurbaşkanı olursa mecliste mücadelesini vereceğim çok önemli bir sorun var. Nedir o sorun? Camilerde, minarelerden, hoparlörlerden yüksek sesle ezan okunmasının durdurulması gerekiyordu. Düşünebiliyor musun? Ben dahi dinlerken kulaklarıma inanamadım. Tekrardan dinleme ihtiyacı hissettim. Şu adamın derdine bakar mısın? Nedenmiş? Efendim hastası var diyor, yaşlısı var diyor. Mesaide yorulmuş, gece dinlenmesi gereken var diyor. Ders çalışmış, yatmış, istirahat eden öğrencisi var. Bu ezanın hoparlörden yüksek sesle okunması insanları rahatsız ediyor. Buna bir düzenleme getirmek lazım. İkinci mücadele edeceği konu neymiş? Bu İmam Hatip okulları çok fazla oldu. Bu İmam Hatip okullarının fazlalarının kapatılması lazım diyor. CHP'nin milletvekili adayı ismi lazım değil. Yine Millet İttifakı yedili masa ne diyor? Gelir gelmez ilk yapacağımız iş İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden geri getirmek olacak. Bu İstanbul Sözleşmesi'nin içerisindeki maddelerden bir tanesine namus kavramının kökünün kazınması. Yanlış duymadınız. Hatta bir de sözde namus kavramı demiş. Sözde namus kavramının kökünün kazınması. Ne demek bu? Bu ülkede bu Anadolu insanı namusu için şehit düştü. Namusu çiğnenmesin diye savaşlar yaptı. Bu ülke şehit kanıyla sulandı. Namus kavramını ortadan kaldıracağım diyen İstanbul Sözleşmesi'ni getirecek. Ancak tabii kendilerine buradan sesleniyoruz. Diyoruz ki hiç boşuna heveslenmeyin. Kendi kendinize gelin güve olmayın. Çünkü 14 Mayıs'tan sonra mecliste yeniden Refah Partisi olacak ve o İstanbul Sözleşmesi'ni getirmenize müsaade etmeyecek Allah'ın izniyle.
Sadece bunlar mı? Şunların haline bakın. Yedili Masa'nın Cumhurbaşkanı adayına soruyorlar. Diyorlar ki Sayın Kılıçdaroğlu, LGBT Türk aile yapısına zarar verir mi size göre diyorlar. Ne münasebet efendim, neden zarar versin? Herkesin kendi özel hayatıdır. Açın internetten videosunu rahatlıkla izleyebilirsiniz. Yedili Masa'nın Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı Sayın İmamoğlu'na bir canlı yayında röportajda soruyorlar. Çok affedersiniz, eşcinsel evliliklerle ilgili ne düşünüyorsunuz Sayın İmamoğlu diyorlar. Efendim gayet normal, gayet doğal, herkesin kendi özgürlüğü. Ancak toplum buna hazır değil, millet buna henüz hazır değil cevabını veriyor. Düşünebiliyor musun? Yani toplumu, milleti hazır hale getirebilsek gayet normal bir şekilde bu eşcinsel evlilikler yapılabilir, buna izin verilebilir demek istiyor. Allah size fırsat vermesin. Sizden bu ülkenin, bu milletin değerlerine saygılı olmanızı bekliyoruz. Sizden dindar olmanızı beklemiyoruz. Beklersek de belki boşuna bekleyeceğiz ama en azından bu dindar insanların, bu inançlı insanların, bu milletin inancına, değerlerine saygılı olmanızı bekliyoruz. Ya 70 sene komünizm altında kalmış olan bir Rusya, çok önemli bir kısmı ateist olmuş bir Rusya eşcinselliğe savaş açıyor. Eşcinsellik propagandası yapılmasını yasaklıyor. Yasaya yazıyor. Evlilik kadın ve erkeğin bir araya gelmesiyle oluşan bir müessesedir yazıyor. Kadın kadına, erkek erkeğe evlilik diye bir şey olmaz diyor. 70 sene komünizmin altında inlemiş Rusya bile eşcinsellikle mücadele ediyor. Bizim yedili masanın aklı evvelleri LGBT propagandası yapmaya çalışıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın da zaman zaman söylediği gibi bunlar LGBT'ci. HDP de LGBT'ci. LGBT'ye karşı bir miting yapıldı. Daha akşamına HDP Genel Merkezi'nden açıklama yapılıyor. Bu bir nefret suçudur. Bunu kabul etmiyoruz. LGBT'ye kimse karşı çıkamaz diyor HDP Genel Merkezi. İyi Parti'nin Genel Başkan Yardımcısı geçen sene Amerika'daki LGBT yürüyüşüne katılıyor. Burada LGBT'lilerle beraber muhteşem bir gün yaşıyoruz diyor. CHP desen hepten LGBT'ci. İşte gördünüz, belediye başkanı eşcinsel evlilikler normaldir ama toplum hazır değil diyor. Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı adayı LGBT Türk aile yapısına zarar vermez diyor. Bursa Nilüfer Belediyesi belediye bünyesinde özel LGBT merkezi açıyor.
Ben size ne dedim? Dedim ki biz ülkemizi, milletimizi, devletimizi, yeni nesillerimizi, ailemizi korumak için, geleceğimizi korumak için bu yedili masaya engel olmak için Cumhur İttifakı'nda yer aldık dedim. İşte sebebi burada. Sadece ahlaki açıdan değil, Türkiye'nin birliği ve bütünlüğü açısından da tehdit oluşturuyor. Neden? İşte CHP'nin genel başkan yardımcısı geçen hafta açıklama yaptı Diyarbakır'da. Diyor ki biz HDP'nin 2019'da yayınladığı 11 maddelik tutum belgesini istisnasız bir şekilde kabul ettik. Yedili Masa'nın ortak mutabakat metnine de bunu yazdık. Peki HDP'nin 11 maddelik tutum belgesinde ne diyor? Daha fazla demokrasi ve özgürlük için yerinden ve yerelden yönetim gerçekleştirilmelidir. Ne demek bunun manası? Özerklik demektir, eyalet sistemi demektir. Arkasından da uydurma bir referandumla Türkiye'nin bölünüp parçalanması demektir, Allah muhafaza buyursun. Yerinden yönetimle ilgili HDP'nin prensiplerini kabul ettik diyor. Bunun manası eğer iktidar olursak özerklik vereceğiz. Selahattin Demirtaş'ın dediği gibi eyalet sistemine geçeceğiz. Arkasından da Allah vermesin Türkiye'nin bölünüp parçalanmasına işi götüreceğiz. Bu büyük İsrail planına hizmet etmek demektir. Türkiye'nin bölünmesinin Kürt kardeşimize de bir faydası yok. Bunların Kürt kardeşimiz diye de bir derdi yok. Asıl mesele o bölgeyi Türkiye'den kopartmak ve daha kolay bir şekilde yutmak, büyük İsrail'e bağlamak. Allah muhafaza buyursun. Tabii bunun yanında yine vereceğim bir örnek. 7. ortak HDP'nin seçime girmek için kurduğu partisinin seçim bildirgesinde ne diyor? Bizim yedili masanın iktidar olması halinde din dersini okullardan kaldıracağız. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı İnanç İşleri Başkanlığı haline çevireceğiz. Diyanet sadece İslam diniyle ilgilenmeyecek. İnanç İşleri Başkanlığı olacak. Din dersi diye bir şey kalmayacak. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terör operasyonları tamamen durdurulacak. Suriye'nin kuzeyinden Türk askeri geri çekilecek. Yani Suriye'nin kuzeyi PYD'ye ve YPG'ye, teröristlere teslim edilecek. İşte seçim bildirgelerindeki vaatlerden okuyorum.
Yine diğer önemli bir konu. İktidar kanadı biliyorsunuz birkaç ay evvel başörtüsüne anayasal güvence getirelim diye bir anayasa değişikliği teklifi hazırladı. Bu yedili masanın mecliste grubu olan temsilcileri İYİ Parti ve CHP, hayır bize gelmeyin, biz bunu kabul etmeyiz, biz bunu imzalamayız. Neden? Çünkü bu değişiklik teklifi laikliğe aykırı ifadeler içeriyormuş da onun için. Hoş geldin 28 Şubat anlayışı. Bunun 28 Şubat'ın karanlık zihniyetinden ne farkı var Allah aşkına? Başörtüsüne anayasal güvence getirilmesini kabul etmiyorum. Çünkü laikliğe aykırı. İşte alın size 28 Şubat'ın karanlık günlerine dönüş. Allah muhafaza buyursun. Bizler Yeniden Refah Partisi olarak ülkemizi işte bu haldeki bir yedili masaya teslim etmemek üzere bu çok stratejik ve kritik kararı aldık. İnşallah bu kararımız Yeniden Refah Partimizin Cumhur İttifakı'nın en büyük zaferlerine vesile olacak. Yedili masaya da 14 Mayıs'ta halkımız en güzel dersi sandıkta verecek Allah'ın izniyle. Tabii çok değerli Kayserililer, burada özellikle ifade etmek istediğim diğer bir husus, altını çizerek ifade etmek istediğim bir husus, biz yedili masadan ülkemizi korumak için bu kararı aldık. Bununla birlikte mutabakat metnimizin AK Parti ile birlikte imzalanarak üzerinde mutabakata varılması neticesinde bu kararımızı aldık. Ülkemizin, milletimizin, hatta İslam aleminin faydasına olan maddelerimizi bu mutabakat metni içerisine koyduk. Yeniden Refah Partisi olarak 4,5 seneden beri söylediğimiz söylemlerimizi, Erbakan hocamızın milli görüşün 40 sene ifade ettiği söylemleri, prensipleri ekonomide, dış politikada, milli eğitimde, sosyal politikalar alanında bu mutabakatın içerisine koyduk ve bunun arkasından ittifakta yer almaya karar verdik. Bir kez daha altını çizerek ifade etmek isterim ki biz ittifaka yanlışa ortak olmak için değil, yanlışları hep birlikte el birliğiyle düzeltelim diye dahil olduk. İnşallah bunda muvaffak olacağız. Bizim ittifak kararımız İlkeler ve prensipler üzerine inşa edilmiş bir karardır. Dün yanlış dediğimize bugün de yanlış diyoruz ve o yanlış dediklerimizin düzeltilmesi için bu mutabakat metnini ortaya koyduk ve inşallah seçimlerden sonra bunların gerçekleşmesi için mecliste en güçlü bir şekilde mücadele edeceğiz. Yanlış gördüklerimizi mecliste çok daha güçlü bir şekilde dile getireceğiz ve mutabakat metnimizdeki maddelerin uygulanmasının da inşallah mecliste takipçisi olacağız. Neymiş o maddeler? Bir defa katma değeri yüksek ürünlerin üretilmesi, katma değeri yüksek ihracatın yapılması ve böylece dış ticaret açığımızın azaltılması. Yıllardır Yeniden Refah Partisi olarak ekonomi konusunda söylediklerimizden bir tanesi. Faiz yükünün azaltılması için genel yönetim ve yerel yönetimlerin bütçelerinin denk bütçe olarak düzenlenmesi. Genel yönetim ve yerel yönetimlerde israfın önlenmesi. Merkez Bankası'nın hazineyi fonlamasının önündeki engellerin kaldırılması. Devletin Merkez Bankası'ndaki parasının devlet tarafından, hazine tarafından aracısız olarak kullanılmasının sağlanması. Şu anda özel bankalar aracı oluyor. Merkez Bankası'ndan %10'la alıyor. %15 ile 20 ile devletin kurumlarına veriyor. Oturduğu yerden her yıl milyarlarca dolar devletin, milletin parasıyla rant elde ediyor. Bunun önlenmesi için bu maddeyi koydum. Dış ticaret açığının azaltılması için gerekli adımların atılması. Üretimde yerli aramalların ve ham maddelerin kullanılmasının sağlanması. Ne diyorduk biz Yeniden Refah Partisi olarak? Türkiye'de bir ürün üretiyoruz ama Türkiye'de ürettiğimiz ürünü üretmekte kullandığımız ham madde malzemenin %82'sini dışarıdan getiriyor. Yani yerli ürün dediğin, Türk malı dediğin ürün bile aslında %82 oranında ithal. İşte bunun önlenmesi için bu maddeyi ortaya koyduk. Üretimde dışa bağımlılığın ortadan kaldırılması için, üretimin ve istihdamın arttırılması, çiftçinin, esnafın, üretim yapan kuruluşların faiz borcunun silinmesi, ana parasının en uygun şekilde yapılandırılması, traktör ve tarım aletleriyle nakliye araçlarında ve balıkçıların kullandığı mazottan hiçbir vergi alınmaması, gübre ve diğer tarımsal girdilerde %50 devlet desteği sağlanması, tarım üretiminde bütün kotaların kaldırılması, yerli milli tarım ve hayvancılığın en yüksek şekilde desteklenmesi. Bunlar bizim Yeniden Refah Partisi olarak 5 seneden beri dile getirdiğimiz hususlar. AK Parti ile imzaladığımız mutabakat metnine koyduk.
Dar gelirli vatandaşlarımızın alım gücünün refah seviyesinin arttırılması için gerekli adımların atılması, ilave vergi ve zamlardan kaçınılması, çalışanların, işçinin, memurun, emeklinin aylık gelirlerinin yoksulluk sınırının altında kalmamasının sağlanması, çalışanlar arasındaki ücret dengesizliklerinin giderilmesi, en düşük engelli maaşının asgari ücret seviyesine getirilmesi, en düşük emekli maaşının en azından asgari ücret seviyesine getirilmesi, işçi, memur, emekli ücretlerinin asgari ücretinde yoksulluk sınırının altında kalmayacak şekilde arttırılması. Bununla birlikte ekonominin dışında ailenin korunması için atılacak adımları bu mutabakat maddemize koyduk. Milli eğitim müfredatının milli ve manevi değerlere uygun hale getirilmesi konusunu bu mutabakat metnimize koyduk. Atamalarda ehliyet, liyakat ve aile bütünlüğünün korunması hususunu bu mutabakat metnimize koyduk. Dış politikada milli görüşün Erbakan hocamızın yıllardır ifade ettiği hususları koyduk. Nedir onlar? D8'in canlandırılması, kuruluş amaçlarına uygun bir şekilde çalıştırılması. Milli görüş 40 senedir, 50 senedir zaten bunu söylüyor. Türkiye'nin öncülüğünde 57 Müslüman ülkenin bir araya toplanması ve D8'in D60 haline gelmesi için gerekli adımların atılması. Diğer husus ne? Kıbrıs konusunda kırmızı çizgilerimizin, kazanımlarımızın korunması. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak varlığının muhafaza edilmesi. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bütün dünya ülkeleri tarafından tanınması için gerekli gayretin gösterilmesi ve vazgeçemeyeceğimiz olmazsa olmazımız Filistin ve Kudüs davası konusundaki kırmızı çizgilerimizin korunması. Kudüs var, Kıbrıs var, İslam Birliği var, D8 var. O nedenle bu mutabakat metnine çok büyük önem veriyoruz ve inşallah Cumhur İttifakı'nın Sayın Cumhurbaşkanımızın zaferiyle sonuçlanacak olan 14 Mayıs seçimlerinden sonra kurulacak olan hükümetin bu hususları, bu maddeleri hayata geçirmesinin biz de inşallah mecliste yeniden Refah Partisi olarak takipçisi olacağız. Çok değerli Kayserililer.
Değerli izleyenler, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan Kayseri'ye geldi. Kayseri Kadir Has Kongre Merkezi'ne vatandaşlara seslendi. Biz de yayın akışını yeniden merkeze bırakıyoruz.